Çözmesi çok basit ve çok karşımıza çıkan soru kalıplarından biri. Bu şekilde eşitlikler verilmiş. Üslerimiz var. Bunları düzenliyoruz başta. sekiz üzeri x yerine sekiz ikinin küpüydü. iki üzeri üç x yazıyoruz. Üstün üstünden çarptık. Aynı şekilde dokuz üzeri y de üç üzeri iki y'ye eşit. Alt tarafta dört üzeri x'imiz var. Bunun yerine de iki üzeri iki x yazdım. üç üzeri y artı beşte zaten düzenlemem gereken bir şey yok. Bu şekilde bıraktım. Sonra böyle gördüğünüzde bakın ikilerimizi alt alta, üçlerimizi de alt alta yazdık. Böyle bir düzenlemeye ulaştığınızda üstleri oranlayabiliyorsunuz. İkiler ve üçler aynı tarafta olmalı. üç x bölü iki x eşittir iki y bölü y artı beş. Sadeleştirmeleri yapalım. X'lerimiz gidiyor. İçler dışlar yaptığımızda dört y eşittir üç y artı on beş. Buradan da y'miz on beş olarak geldi. Çok çıkan ama kullanılmayan Öklit özelliğimiz. Bir dik üçgende dikten dikindiyse Öklitimiz vardı. Dik kenarlardan birinin karesi dikliğe kadar çarpı hepsi şeklinde alabiliyoruz. Bu özelliğimiz hep çıkıyor ama hiç kullanılmıyor ve işi daha kolay hale getiriyor. altının karesi otuz altı, iki çarpı hepsini aldık. iki artı x zaten otuz altının eşiti iki çarpı on sekiz olacağına göre iki artı x on sekiz ise x on altıdır diyoruz. Geometride en çok çıkan soru tiplerinden biri var karşımızda. Soruda hiçbir sayımız yok ve bazı eşitlikler verilmiş. Bu tarz sorularda ikizkenarlıkları kullanmamız önemli. Şuralara alfa alfa diyorum ve üçgende iki iç açının toplamı üçüncü açının dışı yapıyordu. Bu kısmım iki alfa oldu. Burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Bu kısımda iki alfa. Bana iki alfayı soruyor. iki alfayı bulmamız lazım. Ve ekstra verilmiş bir özelliğimiz daha var. A B eşittir B C. Bu büyük ikizkenar üçgende taban açılarımız birbirlerine eşitti. Yani bu kısım iki alfa ise üstteki açımın komplesinin de iki alfa olması lazım. Üst kısım alfa ise buraya da alfa kalıyor. Küçük üçgenimizden alfayı bulabiliyoruz. İç açılarını topladığımızda iki, dört, beş alfa eşittir yüz seksen. Alfa buradan otuz altı oldu. Benden iki alfa istiyordu. iki alfa dediğim şey yetmiş ikidir diyorum. Kesinlikle bilinmesi gereken özelliklerden biri. X'in tanjantı karşı dikkenar bölü komşu dikkenardı tanjant dediğimiz şey burada A bölü B. Kotanjant x'imizde komşu dikkenar bölü karşı dikkenardı, burada da B bölü A. Tan ve kotu yerine yazıp çarptığımızda tanjant x dediğimiz şey A bölü B. Kotanjant x dediğimiz şey B bölü A. Zaten A'lar B'ler birbirlerini götürüyor. Bu da eşit bir geliyor. Tan x çarpı kot x'imiz bire eşit oldu. Bunu kullandığımız başka şekilde durumlar da var. Tan x yerine bir bölü kot x yazabiliyoruz. Yani payda da bir kot x gördüğümüzde bunu yukarı atıp tanjant diyebiliyoruz. Aynı şekilde bu kotanjant için de geçerlidir diyoruz.
Kesinlikle bilinmesi gereken özelliklerden birine bakıyoruz. Sinüs x dediğimiz şey karşı dik kenar bölü hipotenüs olduğunu biliyoruz. Sinüs x dediğimiz şey bir açının karşısındaki dik kenarın hipotenüse oranıydı. Burası A bölü C oldu. X'in karşısı A, hipotenüsümüz C. Kosinüs x de komşu dik kenarın hipotenüsü oranı, B'nin C'ye oranı diyoruz bu üçgen için. B bölü C. Sin kare x artı kos kare x değerlerini yukarıdakilere göre yazacak olursak paydamız C kare, pay kısmımız A kare artı B kare. A kare artı B kareyi de Pisagor'dan alabiliyoruz. A kare artı B kare eşittir C kareydi Pisagor'dan. A kare artı B kare yerine de C kare yazdığımızda C kare bölü C kare, yani bu da bire eşit. O zaman sin kare x artı kos kare x dediğimiz şey her daim bire eşittir diyoruz. Özelliğimiz var. Logaritma a tabanında b eşittir logaritma x tabanında b bölü logaritma x tabanında a. Anlatmak istenilen şey, eğer ki bir logaritmanız varsa siz keyfi bir taban yazarak bunu kesirli hale dönüştürebiliyorsunuz. Tabanınız logaritma kurallarına uyduğu sürece bir sorun yok. Bu özelliğin bir de çıkarımı var. Eğer ki x keyfi ise ben x'in yerine b de alabilirim. Logaritma a tabanında b eşittir logaritma b tabanında b bölü logaritma b tabanında a da yazabilirim. B tabanında b'nin bir olduğunu biliyorum. Bu da bir bölü logaritma b tabanında a'dır diyor. Burada şu şekilde de bir çıkarım yapabiliriz. Eğer ki tabanla sayımızın yerlerini değiştirmek istiyorsak kesirli hale getireceğiz veya paydaya atacağız diyoruz. Eğer ki sayımızın üssü logaritma halinde ise A ile C'nin yerlerini istediğimiz gibi değiştirebiliyoruz. Değişmişi de bu hale geliyor. Bakın C ile A'nın yerleri değişmiş. Sorumuz var bir tane. üç üzeri logaritma üç tabanında x. Burada özelliğimize göre üç ile x'in yerlerini değiştirebiliyorum. X üzeri logaritma üç tabanında üç. yedi ile iki x'in yerlerini değiştirebiliyorum. iki x üzeri logaritma yedi tabanında yedi eşittir on beşmiş. üç tabanında üç zaten bir idi. Aynı şekilde yedi tabanında yedi de bir idi. X artı iki x on beş ise üç x on beş, x dediğimiz buradan beş gelir diyoruz. Logaritma özelliğimiz tabanları aynı olan iki tane logaritmanın farkı aynı tabanda bu sayıların bölümüne eşit. Yani arada eksi işareti varsa ve tabanlar aynıysa bölme haline getirebiliyoruz logaritmalarımızı. Bununla alakalı da bir sorumuz var. Bakın tabanları aynı olan iki tane logaritmam var. Logaritma iki tabanında on eksi logaritma iki tabanında beş yerine logaritma iki tabanında on bölü beş yazabiliyorum. on bölü beş dediğimiz zaten iki idi. Logaritma iki tabanında iki oldu. Bunun da bir olduğunu biliyoruz.
Bu da birdir diyoruz. İki logaritmanın toplamında tabanlar eşitse ben bu sayılarımı çarpıyorum. Ortak tabanda yazıyorum. Tabanlar eşitse toplamada çarpma işlemi yapıyoruz. Bir sorumuz var. Logaritma yedi tabanda altmış diyoruz. Bunun x, y ve z cinsinden değerleri. Zaten x, y, z'yi logaritma yedi tabanında iki, üç ve beş olarak görmüşüz. altmışı açtığımızda altmış sayısı ikinin karesi çarpı üç çarpı beş şeklinde yazabiliriz. Logaritma yedi tabanında altmışı açıyorum. Logaritma yedi tabanında ikinin karesi çarpı üç çarpı beş diyorum. Çarpma işlemi var. Geriye sardığımda ben bunu logaritma yedi tabanında ikinin karesi logaritma yedi tabanında üç artı logaritma yedi tabanında beş olarak yazabildim. Bu ikiyi zaten başa gönderebiliyorduk. Gönderdiğimizde iki logaritma yedi tabanında iki oldu. Yani bu kısmım x, y ve z oldu. Logaritma yedi tabanında altmışın eşiti de iki x artı y artı z olarak geldi diyoruz. Logaritma özelliğimiz var bir tane. Logaritmamızda tabanımızın ve sayımızın üsleri var. Sayımızın üssünü pay kısmına, tabanımızın üssünü de paydaya atabiliyoruz çarpım şeklinde. Bununla alakalı bir sorumuz var. A üzeri yedi eşittir B demiş. A üzeri yedi eşittir B ise logaritma B tabanında A üzeri dört kaçtır? Ben B gördüğüm yere A üzeri yedi yazıyorum. Logaritma B gördüğüm yere A üzeri yedi mi yazdım? Tabanında A üzeri dört. Özelliğimizde söylediğimize göre dördü bu kısmımıza, yediyi de bunun altına atıyoruz. Bu durumda dört bölü yedi çarpı logaritma a tabanda a oldu. Bu kısmımız zaten bir idi. Tabanla sayımız eşitse bir yapıyordu. Bunun eşiti de dört bölü yedidir diyoruz. Logaritma a tabanda x üzeri n, yani üssümüz varsa bir tane, bu üssü başa gönderebiliyoruz. Bu da n çarpı logaritma a tabanında x'e eşit oluyor. Yani n'i çarpım olarak başa atacağız gördüğümüzde. Bununla alakalı bir sorumuz var. Logaritma üç tabanında dokuz artı iki tabanında on altı eksi yedi tabanında kırk dokuzu nasıl yazabiliriz? üç tabanında dokuz için logaritma üç tabanında üçün karesi yazıyorum. Artı iki tabanında on altı, on altı yerine de iki üzeri dört yazıyorum. Eksi logaritma yedi tabanında kırk dokuz yerine yedinin karesi yazdım. Şimdi bunları başa atabiliyorduk. Bunlar da iki çarpı logaritma üç tabanda üç, dört çarpı logaritma iki tabanda iki, eksi eksi iki çarpı logaritma yedi tabanda yedi yaptı. Logaritma üç tabanda üç, tabanla sayımızı birbirine eşitse bir oluyordu. Burada da aynı durumum ve burada da aynı durumum var. Yani benim sonucum iki artı dört eksi ikiden dörttür diyorum. Bir logaritma fonksiyonun tanımlı olabilmesi için sayımızın ve tabanımızın, yani burada a ve b'nin kesinlikle pozitif bir reel sayı olması lazım. Burada a bir olamaz diyoruz logaritma fonksiyonlarında. Bunlarla alakalı tanım kümesi soruları zaten çıkıyor. Onlara da geleceğiz. İkinci özelliğimiz de logaritma x eğer ki taban yazılmadıysa tabanımız her daim ondur. Üçüncü özelliğimiz logaritma a tabanında a sayısı, bu her daim bire eşit. Tabi logaritma fonksiyonun özellikleri de sağlanması lazım. Yani a'nın bire eşit olmaması lazım. Son özelliğimiz de logaritma a tabanında bir sayısı her daim sıfıra eşittir.
Üstel fonksiyon, logaritma fonksiyonu ilişkisi. Üstel fonksiyon, x'e bağlı bir üstel fonksiyonumuz var. Sabit bir sayının üssü de x olduğunda bu kalıptaki fonksiyonlara üstel fonksiyon diyoruz. Üstel fonksiyonun tersini almak için oluşturulan bir fonksiyon logaritma fonksiyonu. Baktığımızda tabanımız her daim taban olarak kalmalı. Yani a üzeri x'im benim tabanım oluyor. Bunu karşıya atıyoruz. Logaritmaya dönüşüyor. Logaritma a tabanında y eşittir x diyoruz. Fonksiyonlardan bildiğimiz üzere bir fonksiyonun tersini bulmak için x'i yalnız bırakıyorduk. X'e bağlı bir fonksiyonun tersini bulmak için denklemdeki x'i yalnız bırakıp bunu y cinsinden yazıyorduk. Bu fonksiyon benim ters fonksiyonuma dönüştü üstel fonksiyon için. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlemde x yerine f üzeri eksi bir x, y yerine de x yazabiliyoruz. Yani benim fonksiyonum f üzeri eksi bir x logaritma a tabanında x oldu. Benim fx eşittir a üzeri x fonksiyonum tersi bu şekilde. Kavramların en çok çıkan sorularından biri. X kare eksi y karemiz var. on yediye eşit ya da bir asal sayıya eşit olacak zaten genelde. X kare eksi y kareyi iki kare farkından açıyoruz. X eksi y, x artı y şeklinde açtım. Eşittir on yedi. X ve y'nin pozitif tam sayı olduğunu söylemiş. Bu koşulu sağlayacak, bu iki sayının çarpımının on yedi olmasını sağlayacak iki durum var. Ya bire on yedi ya da on yediye birdir diyoruz. Bariz durumumuz x eksi y'nin bir olması. X artı y'nin on yedi olması lazım. Çünkü farklarının daha küçük olması lazım pozitif tam sayıların. X eksi y eşittir bir diyoruz. X artı y eşittir on yedi diyoruz. Taraf tarafa topladığımızda iki x on sekiz, x'imiz buradan dokuz geldi. X dokuz için herhangi bir denklemde yerine yazacak olursak y'imizi de sekiz buluyoruz. İki tane sayımızın çarpımı sekiz kere dokuzdan yetmiş iki olarak geliyor.